Efendim herkese yeniden merhabalar. Ee, birkaç gündür video yapmadım. Size daha önce de söylemiştim. Bilerek yapmıyorum. Çünkü video yapmak için yapmak istemiyorum. Bir de e, bayağı bir hareketli bir dönemden geçiyoruz. E, mobilize durumdaydım. O yüzden onun da biraz etkisi oldu. Fakat cidden ciddi anlamda video yapacak bir durum söz konusu değil şu anda bölgemizde. Yani her şey e, berbat bir halde devam ediyor. Yeni bir gelişme yok. O anlamda söylüyorum. Yoksa bölgemiz gerçekten tarihinin en vahşi dönemlerinden birini yaşıyor. İnsanlık tarihinin en büyük dramlarından birini yaşıyor. Soykırım yaşıyoruz. Ee, İsrail, e, İran ve Amerika Birleşik Devletleri üçgeninde bölgemizde oynanan bir simülasyon var ve bunun bedelini biz bölge halkları ödüyoruz. Şimdi tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, seçimden sonra e, muhtemel Trump kabinesi netleşince bir video yapmak e, şart oldu. Şöyle ki şart oldu dememin sebebi, hatırlarsanız e, Donald Trump e, barış e, üzerine seçim çalışmalarını yürütüyordu. Ben gelirsem yirmi dört saatte işte Ukrayna-Rusya savaşını bitiririm. E, en azından barış olmasa bile savaşı durdurma konusunda uzun ve geniş vaat, vaatleri vardı ve iddialı vaatler, iddialı, iddialı vaatler vardı. İki ünsüz, ince ünlü kelime yan yana gelince ince ünlüyü telaffuz etmek zor oluyor. Demek dilimizi biz bile kaybetmeye başlamışız. Bu acı bir durum. Şimdi Trump'la ilgili doğrusunu isterseniz yani benim bir beklentim vardı. Bütün bölge insanların beklentisi nedir? Bu Ukrayna-Rusya savaşını durdurabilme. Fakat oluşan kabineye baktığımızda Trump'ın kabinesi tamamı Şahin, evangelist tamamı derken yani dünya ve bizi ilgilendiren Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı evangelist, Siyonist e, insanlar ve e, özellikle Savunma Bakanlığı'na düşündüğü isim bir emekli yüzbaşı veya binbaşı diyorlar. E, bir katil, gerçek anlamda bir katil. Birçok insanın kanı var elinde, Irak'ta, Afganistan'da birçok yerde insan sahada askerlik yapmış ve insan kanı elinde olan biri ve bu adam e, çok tehlikeli biri, e, savaşçı biri. Şimdi e, onu başka bir videoda konuşacağız ama beni asıl ilgilendiren, yani Türkiye olarak beni asıl ilgilendiren e, Trump'ın Dışişleri Bakanlığı'na e, düşündüğü şey, şahıs. Bu şahıs e, arkadaşlar eski kongre üyelerinden e, ve bu e, tam bir e, savaş adamı, evangelist, Siyonist, e, Netanyahu'dan daha çok İsrailci. E, bu adam e, Marco Rubio. Marco Rubio, e, Türkiye belki hafızamızı biraz tazelersek Türkiye onu şuradan hatırlayacak. P K K Y P G terör örgütüyle FETÖ terör örgütüyle e, çok yakın ilişkisi olan biri. Mesela e, Fethullah Gülen'in, o terörist e, başı Fethullah Gülen'in manevi oğlum dediği Enes Kanter isimli basketbol görünümlü halen proaktif olan bir teröristle çok yakın ilişkisi olan bir adam. Yani Türkiye'yi yıkmaya, anayasal düzeni yıkmak ve Türkiye'yi bir fiil işgal etmeye teşebbüs eden bir örgütün proaktif üyesi olan, yani terörist üye, terörist örgütün terörist üyesi olan Enes Kanter'le yakın ilişkisi olan bir adam. Bu adam daha önce Türkiye ile ilgili yaptığı bütün konuşmalarda cidden buradan tekrar edemeyeceğim çok iğrenç, çok aşağılayıcı laflar kullanan biriydi. Türkiye'den nefret ediyor, Müslümanlardan tiksiniyor. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan hem Türkiye Müslüman olduğu için daha çok nefret ediyor, daha çok tiksiniyor. Şimdi böyle bir adamı Trump Cumhurbaşkanı yaptı ve bu adam sözde bölgeye, şey, affedersiniz, Dışişleri Bakanı adayı olduğunu gösterdi. Bunu da sözde şey yapacak, ee, bir barış kabinesi kuracak. Yani Rubio özellikle e, Rusya konusunda da çok ciddi sorunları olan bir isim. Kızım masadan kalk, orada hep yapıyorsun, masa titriyor kızım. Hadi kızım. Lütfen. Şurada yap. Masa titriyor. Ben, ben devam ediyorum. Al onları. Heh, tamam. Rubio'nun bölgeyle ilgili bakış açısı belli. Bölgede kan akıtmış, bölgenin masum insanları öldüren, insanlarını öldüren ordunun bir neferi olarak, bir ferdi, bir subayı olarak burada faaliyet göstermiş ve insanların öldürüm, insanları yıllarca öldürmeye çalışan bir ordu mensubu olarak burada faaliyet göstermiş. Şimdi e, Trump'ın işte e, Rusya-Ukrayna e, savaşını bir telefonla bitireceğini söyledi ama bu adam savaşan Şahin ve bu adamın konuşmalarınıza baktığınızda Rusya ile ilgili Türkiye'den aşağı değil. Bu adam Rusya'dan, Ruslardan nefret ediyor. Ee, özellikle sözde işte bir antikomünist damarı varmış bunun. Bu antikomünist damarı e, tabii komünizmin ana yatağı Rusya olduğu gerekçesiyle Ruslardan nefret ediyor. Şimdi bu adamın e, Rusya-Ukrayna savaşını nasıl durduracağını söylemesi çok enteresan. Diyor ki biz gücü kullanarak barışı tesis edeceğiz. Bu ne demek? Ya Amerika Birleşik Devletleri olarak direkt Rusya açık savaş ilan edeceğiz, savaşarak bu savaşı durduracağız ya da Ukrayna'yı, Zelenski Ukrayna'daki o faşist, özellikle ırkçı orduyu güçlendirip Rusları dize getirip öyle ateşkesi sağlayacağız. Bu da ne demek? Savaşın daha çok devam etmesi veya kısa sürede çok yüksek perdeye çıkması savaşın ve Rusların mecburen bu, bu e, teklif edilen ateşkesi kabul etmesi. Ama teklif edilen ateşkes de Rusların aleyhine olmayacak. Tamamen Kiev'in, yani Zelenski yönetiminin aleyhine olacak. Bunların hedefi başka bir şey. Zelenski devirip yerine yeni bir adam getirmek. Çünkü Zelenski artık kontrol edilemiyor. Zelenski'nin çok açık ve net söyleyelim arkadaşlar. Bir uyuşturucu bağımlılığı söz konusu, kokain bağımlılığı ile ilgili çok ciddi iddialar, veriler ve bulgular var. Ve Zelenski kokaini, yani savaşta sıkıştıkça çok kokaine müracaat ediyor. Kokaine müracaat ettikçe de kontrolden çıkmaya başlıyor. Ve bunlar e, önümüzdeki yıl e, ilkbaharda, yaz aylarında e, Ukrayna'da bir seçim yapıp Zelenski'yi göndermeyi düşünüyorlar tabii. Buradan önce de işte olabildiğince savaşı körüklemek veya ciddi anlamda başka bir tehditle Rusya'yı barışa, ateşkese ikna etmek. Bir taraftan Avrupa'ya bakıyorsunuz, Avrupa'da durum daha berbat. Yani Trump e, gelir gelmez işte Alman hükümeti çöktü, Almanya çöktü, Fransa çöktü. Tamamen kendi geleceğini Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlayan bir Avrupa sistemi çöktü. Ya Avrupa böyle değildi arkadaşlar. Yani bizim çocukluğumuzun, gençliğimizin, e, ergenlik çağlarımızın, olgun yaşlarımızın dönemindeki Avrupa muhteşemdi. Gerçekten muhteşem. Bunu övme anlamında söylemiyorum. Avrupa bir emperyalist bir güçtür. Ve insanlıktan, vicdandan e, az biraz nasibi olan e, alan herkes anti-emperyalizm, emperyalizm karşıtı olmanın da ötesinde emperyalizm düşmanı olması lazım. Hele bir Müslümansanız, bir Türkseniz kesinlikle sizin anti-emperyalist olmanız gerekiyor. Anti-emperyalist olma dışında sizin hiçbir şansınız yok. Avrupa'da yani o kendi muazzam sistemini kurarken çok üstün, yani hakikaten yetenekli insanlar yetişmişler. Özellikle yani felsefe, edebiyat, e, siyaset, hele siyaset muhteşemdi. Yani bugünkü Avrupa'da dökülen, Amerika Birleşik Devletleri'nde dökülen yalancı politikacılara bakmayın. Barış, ateşkes, barış, ateşkes, barış diye diye seçimi kazanan Trump hemen böyle tar, e, çark edip e, Biden'ın kabinesinden daha şahin bir kabine kur, kurması bu sizi şaşırtmasın. Çünkü kalite bu. Şu anda bütün dünyadaki arkadaşlar, bütün dünyadaki siyasiler tamamı yalancıdır. Bunu size çok net söylüyorum. Hangi ülke aklınıza gelirse gelsin, bütün siyasiler yalancı ve seviyesiz ve kalitesizdirler. Dünyada toplasanız iki üç tane siyasi kaldı. Bakın beş değil. iki üç tane lider kaldı halkına. Yani siyasi lider de demeyeyim, lider kaldı. Batı'da ne siyasi lider ne lider vardı. Eskiden işte mesela Churchill, Schmidt, Kohl, Willy Brandt, De Gaulle, Palme, Thatcher, Jacques Chirac, hatta hatta Merkel bile bir seviyeydi. Yani düşün, üçüncü sınıf bir aktör olan Reagan, bugün dünyanın yaşadığı sistem, bugüne kadar gelen sistemi bin dokuz yüz seksende kuran Reagan'dı. Reagan ve Thatcher ikilisi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ronald Reagan ve İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher'ın kurduğu bir sistemdi bu. Bu kırk beş yıldır dünya bu sistemle yönetiliyordu. Ondan sonrasına bakıyorsunuz. Ya bugün Macron, Johnson, Rishi Sunak, Biden, yani şu an sarı kafa, yani hiçbiri beş para etmez. Kalitesiz, yalancı, müptezel, sapık, ruh hastası, iğrenç adamlar yönetiyor dünyayı. Yani düşününüz, ya bugün Macron gibi bir adam veya işte bu Almanya Başbakanı denen, ya vallahi bile bunlar, yani hiçbir meslek kötülemek için söylemiyorum ama bunlara üç tane tavuk emanet edilemez adamlar. Ve bunları tamamı yalan. Tamamı yalancı, tamamı müptezel aşağılık adamlar. Her birinin bir sapkınlığı, bir sapıklığı var. Yani kimi jigolo, kimi eşcinsel, kimi iğrenç sapık pedofili, cinsel sapkın insanlar. Ve en önemlisi tamamı kişisiz, kişiliksiz olan insan. Zaten bir insan yalan söyledi mi kişiliksizleşir. Bugünkü dünya siyasetinde ki baktığımız vitrindeki bütün insanların çok büyük yalancı olduklarını söylüyoruz ve tamamı kişiliksiz, şahsiyetsiz, kişiliksiz ve şahsiyetsiz insanlara kontrol etmek çok kolay. Sanki bir sistem bu şahsiyetsizleri önümüze sundu ve dünyayı yaklaşık son on beş yıldır bunlarla yürütmeye çalışıyor. İşte bir e, örnek vereceğim ama yani hiç üstüme alınmam. Yani bir Putin gibi, bir e, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping gibi, Kuzey Kore Devlet Başkanı gibi, yani e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi halkının çıkarlarını bir doğru üzerine savunan adam kalmadı. Yok. Ondan sonra Avrupa'da sağ yükseldi diyorlar. Yok aşırı sağ, ırkçı sağ. Hiç ırkçı sağ değil.
Örneğin Almanya'daki A F D son derece akıllı, Almanya için çalışan akıllı ve insani çözümler üreten, savunan bir liderlik, bir siyasi perspektif sunuyor. De Gaulle'ün partisi, Marine Le Pen'in partisi. Şimdi bakıyorsunuz Fransa'ya, Fransa'yı Fransa yapmak için doğrular üzerine konuşuyor. Doğrular söyleyince faşist, ırkçı, ötekileyici olur. Olabilir sağcı, milliyetçi olabilir. Ama bu yalancı sahtekarlar gibi değiller. Yani Trump gibi bir adam bile yalancı sahtekar çıktı. Ha, ne kadar sahtekar olacak, ne kadar dürüst olacak, onu ben çok net söyleyeyim, Elon Musk belirleyecek. Elon Musk arkadaşlar burada çok farklı bir pozisyon üstlendi. Sanki Elon Musk'ı yeni bir liderliğe hazırlıyorlar. Trump'la Elon Musk karşı karşıya gelebilir diye bekliyorum. Eğer Trump bu yalan ve sahtekarlıklar üzerine politika hayatını idame ettirirse. Ee, bakıyorsunuz şimdi siz diyeceksiniz hep işte demokrasi olmayan, tırnak içerisinde demokrasi ne demekse olmayan ülke liderlerini verdiniz. Rusya'da niye demokrasi yok? Yani bir Rus'a sorun, özgürce yaşayabiliyor mu? Özgürce yatırım yapabiliyor mu? Özgürce eğitimini alabiliyor mu? Özgürce sokağa çıkıp gezebiliyor mu? Özgürce işine gidiyor mu? Özgürce e, yasal saatler içerisinde yani gidip eğlenebiliyor mu? Sabaha kadar kulüp açıksa kulüpte oturabiliyor mu? Veya kiliseye gitmesi gerekiyorsa gidebiliyor mu? Moskova'da bir Müslüman cumaya gidebiliyor mu? Demokrasi daha başka ne istiyorsunuz? Amerika'nın işbirliği mi? Yani Türkiye'deki S T K'lar gibi satılmış, fonlanmış sözde gazeteci ajanlar gibi dişisiyle erkeğiyle bu iğrençler gibi batıya köpeklik etmeye mi siz özgürlük diyorsunuz? Kim Jong-il il, yani ne yapmış bu Kim? Kendi ülkesi çalışıyor. Demokrasi, ha, kimde sorun var? Sorun var. Ama kendi ülkesinin çıkarlarına aykırı hareket ediyor mu? Kendi devleti çıkarlarına hareket ediyor mu? Çin Devlet Başkanı Xi Jinping. Xi ne yapıyor sen Xi? Ne yapıyor çok net söyleyeyim. Kendi ülkesinin çıkarlarını korumanın dışında ne yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği gibi hadi savaş çıkaralım, birini birine saldıralım, onu işgal edelim mi yapıyor? Hayır. Kendi devletini ve milletin çıkarlarını korumaya çalışıyor. Kendi ülkesinin içerisinde demokrasi sorunu var. O halka halleder. Halk sandıkta halleder. Evet, Çin bir dijital diktatörlüğe gidiyor. Onu da tasvip etmiyorum. Ama siyasi liderlik anlamında Kuzey Kore Devlet Başkanı, Rusya Devlet Başkanı, Çin Devlet Başkanı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı gibi söylediği sözün arkasında duran dördüncü şahıs söyleyin. Yok dünyada. Yok.
Da Silva vardı, adamcağızı ne hale soktular Brezilya Devlet Başkanı. Maduro var, adama nefes aldırmıyorlar. Yani ve bu egemenler, bu beş para etmeyen adamlar bugünkü dünyayı yürütüyorlar ve ben çok net söyleyeyim, Trump'ın bu hazırladığı savaş kabinesi Biden'ın kabinesinden daha berbat. İşler daha kötüye gidecek çünkü diyor ki zorla biz güçle barışı getireceğiz. Güçle nasıl? Ya Rusya ile savaş ilan edeceksiniz ya Ukrayna daha da e, silahlandırıp daha da saldırgan hale getirip Rusya'yı durdurmaya ikna edeceksiniz. Başka üçüncü yol yok. Burada e, çözümle arkadaşlar çok net söylüyorum. Bireysel olarak siz siz olun, ülkenizde partisine purtisine bakmadan yalan söyleyen babanızın oğlu olsa bile oy vermeyin, ona yönetim erki gücü vermeyin. Türkiye'nin en büyük sorunu yalancı politikacılarla. Bakın şu anda yeni e, Macronlar, yeni e, Zelenskiler başımıza bela ediyorlar. Yani çok net söyleyeyim, İstanbul'da çöpçü olan bir şahıs, yapsatçı, köfteci ve her türlü e, alsat yapabilecek bir adamı Türkiye'nin başına geçirmeye çalışıyorlar. Devlet bilgisi yok, şu yok, bu yok. İngilizlerden fonlanmış, İngiltere'den yönlendirilen. Zelenski gibi. Zelenski devleti bilmeyen, gücü bilmeyen bir adamı verdiler Ukrayna'ya, sonra saldılar ve Ukrayna'yı bitirdiler. Halbuki İstanbul Anlaşması'nda, İstanbul'daki anlaşmaya uysaydı Zelenski ne bu kadar yüz binlerce Ukraynalı Rus çocuk öldürdü ne de Ukrayna topraklarından olurdu. Ve şimdi gelinen noktada ben size çok net söyleyeyim. Trump savaşı durdurmak için Rusya'ya çok ciddi tavizler verecek. Savaşı durduracak. Bakın ateşkes sağlanacak, barış değil. Ee, Rusya'ya çok ciddi tavizler verecekler. Zelenski'nin yeni dönemde e, hayat hakkı yok. Önümüzdeki yaza doğru seçim yaptıracaklar ve Zelenski'yi gönderecekler. Zelenski kuvvetle muhtemel gönderildikten sonra e, Zelenski Batı'da kendi ülkesinde yaşayamayacak çünkü her şey ortaya çıkacak ve onu Ukraynalılar parçalayacak. Bunun için de kaçacak ülkesinden. E, batılı bir ülkede yaşayacak. Bana göre e, işte Batı'da da onu öldürtebilirler. Çünkü Zelenski bir gün e, kokainin ölçüsünü, yani daha doğrusu uyuşturucunun ölçüsünü kaçırırsa, çok net söylüyorum, e, yarın bir yerde bir basın demeci verir, birçok sırrı ifşa eder bu kurulu düzeni ve bunlar da bunu bildiği için onu yaşatmazlar. Bana göre şaşıracaksınız ama Zelenski'nin güvenle yaşayabileceği tek ülke Rusya'dır. Çin'dir, e, Kuzey Kore'dir. Yani Çin'le, Rusya'yla veya Kuzey Kore'yle anlaşırsa oraları göç edip oralarda ömrünü tamamen erdirebilir. Yoksa Ukrayna'da kalırsa bir Ukraynalı onu kesinlikle öldürecek. Ee, Batı'da kaçarsa Batı bir şekilde, emin olun, Zelenski'nin öteceğini hissettikleri anda ortadan kaldıracaklar. Bu bir kalp krizi olur, bir trafik kazası olur, bir intihar olur, bir zehirlenme olur. Artık bir şekilde Zelenski'yi tasfiye edecekler.
Ee, Türkiye ne olacak? Bu yeni Trump döneminde arkadaşlar hem Milli Savunma Bakanı hem Dışişleri Bakanı Türk ve Müslüman düşmanı, özelde de Recep Tayyip Erdoğan düşmanlar. Ee, bize Kıbrıs üzerinden de alacaklar. Gazze'yi imha ediyorlar. Gazze imha sürecini tamamlayacaklar. Batı Şeria'yı İsrail'e katacaklar ama en önemlisi Kıbrıs üzerinden bizi sıkıştırmaya çalışacaklar. Evet, biz Kıbrıs'la ilgili bütün tedbirlerimizi alıyoruz ancak bizim uluslararası ilişkilerde yarın o söz konusu olunca çok ciddi ilişkiler ağı örmemiz gerekiyor. Büyük ülkelere gerek yok. Küçük ülkelerle, Balkan ülkeleriyle ve bölge ülkeleriyle siz güçlü bağlar kurdunuz mu hiç kimse size hiçbir şey yapamaz. En azından o tufanı, o e, belayı, o vartayı ufak tefek sıyrıklarla atlatırsınız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.